Every picture tells a story, so they say.
Uğurlu sayım sekiz.
And long before we met, my heart was painting you.
Birlikte uyuduğumuz geceler iki yüz elli bir.
Now I'm standing here just staring at your face. And not even a thousand words would do.
Omzumda izlediğin konserler otuz iki.
How you're filled with such an unexpected grace, and vibrant as my eyes have ever viewed.
dört yüz altı kağıt mendil.
For my love, when you are near, on my canvas will appear a vision of one true love. Vicino, rimani vicino.
Oo, hayran.
When you're far away, my heart longs for you so. Restere, restano sempre. Without you here, how could I go on? I imagined how your eyes would catch the light. But what my imagination never knew, with my vision of one true love.
Sanata destek vermek şart diyerek biz de Mehmet kardeşimiz için mekanımızı açtık.
Gerçekten çok güzel olmuş yani. Ben bu kadar beklemiyordum işin açıkçası.
Bayağı emek var ama.
Yani evet.
Davetiye kesin gitti değil mi?
Evet gitti kesin.
Gelecek.
Aşk olsun Altan ya. Ne demek gelecek mi ya? Ya senin sergi açmanı en çok kim istiyordu? Selin. Gelmezse çok büyük ayıp eder zaten. Altan bu senin ilk sergin ya. Beraber fotoğraf çektirmeyelim mi? Hı?
Ağzındakini bitir çekinelim hadi.
Hadi gel. Bir fotoğraf alsana abi.
Aman da aman.
Gülümse.
Gülümseyin, çekiyorum.
Ay. Pardon.
Evet.
Çok pardon. Ay işten arıyorlar, ben bunu açmam. Alo. Evet.
Anlayacak.
Müsaitim. Pardon. Hı.
Hangi adam? Ne zaman? Yok, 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 yok. Ben o adamın işlerine bir daha gitmeyeceğim. Gece ikide bitti geçen benim işim. Bir de sabaha kadar kalacaksın diyor. Ha bir de paramı vermemeye kalktı. yüz elli T L. Ha o diğeri o olur. Bak o adam olur. Biz onunla anlaşıyoruz çünkü. Tamam o okey. Tamam hadi haberleşiriz.
Benim eve gitmem lazım. Selin abla gelirse bana bir mesaj atarsınız.
Hadi biz de gidelim evimize. Baksana herkes işinden oldu.
Aa, ya saat daha kaç ki? Bak deminden beri bakıyorum sosyal medyada Selin hiçbir şey paylaşmamış. Yani hiçbir yere gitmemiş. Her an buraya bir gelebilir.
Mehmet Susamoğlu burada mı?
Benim.
Size bir çiçek var da.
Çiçek. Sonunda başardın. Tebrikler. Selin.
Arkadaşlar, bizi öldürmeyen acı güçlendirir. Evet, Selin bugün sergiye gelmedi. Ama çiçeği geldi. E şimdi bu ne demek?
Menajeri iyi çalışıyor demek.
Hayır. Selin hala Mehmet'i umursuyor. Ama bize umursamasından çok daha fazlası lazım. Selin Mehmet'i özlemeli.
Aynen. Ama nasıl olacak o iş?
Şöyle, Selin'in hafızasındaki Mehmet hatıralarını tazelememiz lazım. Şimdi Selin nereye bakarsa baksın Mehmet'i görmeli. Ve en sonunda o mesaj atılmalı. Özledim. Üç nokta. Mehmet bana yardımcı olman lazım. Biraz düşün. Neler Selin'e Mehmet'i hatırlatır?
Mehmet, abartma istersen.
E, aklına geleni yaz dedin, yazdım.
Ay. Hadi müsaadenle ben işe gidiyorum. Ay.
İşe mi?
Ha? Yarın görüşürüz.
Konuşayım demiş Yasin. Defne.
Hmm.
Bu işi yapmak zorunda değilsin biliyorsun değil mi? Buna göz yumamam. Gerekirse aç kalırız. Bir ekmeği bölüşürüz. Ama namusumuzla çalışırız.
Sen ne diyorsun? Ben hiçbir şey anlamıyorum. <laughs>
Bu bataktan kurtulabilirsin.
Aa.
Bunu birlikte yapabiliriz Defne.
Ay ne batağı ya? Üf. Sen benim ne iş yaptığımı zannediyorsun ki acaba?
Ne yapıyorsun ki?
Sete gidiyorum. Ay.
Sete mi?
Hı.
Ne seti?
Reklam film seti.
Hadi ya. Ben de gece gece ne işi diyorum. yüz elli liralar, adam paramı vermediler. Ne yaptığını inatla saklamalar falan.
Sen benim telefon konuşmalarımı mı dinliyorsun?
Ne yapayım merak ettim.
İyi, öğrendin şimdi. Rahatladın mı?
Rahatladım.
Mehmet? Sağ ol ya. Ya beni düşündüğün için. <laughs> Ben kötü yola falan düşmedim ama hani düşsem kurtaracak birinin olduğunu bilmek güzelmiş.